Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Nezih. Bugün yine Şencanlarla birlikteyiz. Onur Şencan bizle, kamera arkasında İpek Hanım var. Ve inanmazsınız, Splendor Pokemon oynuyoruz. Biliyorsunuz açık arttırmaları 3000'den başlar bu oyun.
Tabii açık arttırmasının başlangıç fiyatı.
Başlangıcı 3000, hemen al 5000.
O yüzden tabii bu şeyden dolayı da Nezih zaten hazır geldi.
Arada
Bu 3000'lik oyunu herhalde normal anlatamayız.
yani bu saçla anlatabilirim ancak.
Tabii.
Şimdi normal Splendor'ı biliyorsunuz. Bizim kanalda da var. Güzel de bir matı vardı falan. Şimdi bu da Pokemon hali. Kuralları hemen hemen aynı. Hızlıca ben setup'ı yaptım. Şimdi Pokemon'un ilk nesil Pokemon bu. Bizim nesil. Ben ikinci, üçüncüyü tanımam. Bu birinci nesil Pokemon.
Hı hı. Birinci nesil.
Pikachu'lar, Bulbasaur'lar falan.
Charizard'lar olsun.
Tabii. Şimdi bu Korece. Çünkü İngilizcesi öyle bir şey yok. Orijinali Korece. Jelatinindeydi bunu. Açtık, kokladık. Şimdi 3, 2, 1. Bu destelerin arkasından bunları ayırıyorsunuz. Karıp böyle normal Splendor'daki gibi açıyorsunuz. 4 tane.
Hı hı.
Birinci level burada.
Hı hı.
2 burada, bundan bize bir tık evrilmiş.
Hı
3 evrilmiş. Bakın bu buna evriliyor. Bu da denk gelmiş. Burada da Rare ve Legendary Pokemon'lar var. Orada Mewtwo'ydu o herhalde.
hı. Hı.
Bunlar var. Şimdi normal Splendor'dan farklı olarak birkaç burada evrim mekaniği var. Ona gelmeden önce hızlıca bir kurallar üzerinden geçiyorum. Oyunun amacı 18 puana ulaşmak. Puanlar nerede derseniz. Şu Polybag miydi bu? Tabii Korecem o kadar iyi değil. Bunları okuyamıyorum.
Pokemon.
<laughs> Pokemon. Şimdi bu kartta kart anatomisini incelediğimizde sol üstte puan var. 1 puan. Bunu böyle alınca 1 puan edecek. Bu Pokemon'u yakalayabilmek için ne istiyormuş? 3 tane pembiş Pokeball. İşte 2 tane mavi top, 2 tane de sarı topu bunlardan böyle atıyoruz.
İki mavi.
Bunu yakalıyoruz. Burada adı var. Bu da normal Splendor'dan bildiğimiz, bu hep böyle pasif. Bizim artık hep pembe topumuz var. Yani bunu alırken indirimli alıyoruz.
Hı hı.
Bir de bunu evrilirken bu 4 tane şey istiyor. Bundan istiyor. Yani önümüzde 4 tane bundan olduğu zaman sıramızın sonunda ben bunu eviriyorum.
Hımm.
<laughs> Eviriyorum derken bu mesela hakikaten de bu. Bu buna evriliyor.
Hı hı.
Diyelim ki bundan 4 tane var önümde. Bunu da açmışım, daha önceden yakalamışım. Ben bunu evriliyor bu. Bu coşuyor deyip bunu alıyorum.
Bunu yerine geçiyor bu. Bunu da ben eşim.
Bu ortada hazır varsa alınabiliyor değil mi?
Hazır varsa tabii, yoksa nereden?
Yoksa alınamıyor.
Yani.
Yoksa yok desteden alayım bakayım. Yok.
İpi Hanım size.
Zamanı gelecek.
Ben seyircilerim için söyledim.
İpi Hanım.
Zamanı gelince.
Bence seyirciler için ben de bir şey söyleyeyim. Bu upgrade ettik ya.
Senin için sen de bir şey söyle. Kakun. Evet.
Bu az önce resource'ları kullanabiliyorduk ama bu upgrade'de bence resource'ları kullanamıyoruz.
Tabii. Kullanamıyoruz. Evrimde sadece önündekiler sayılıyor. Bu tokenleri atıp ben bunu evireyim diyebiliriz.
Sizin için.
Okey. Sizin için sorduk.
Şimdi bu farklarıydı biraz. Bu buradaydı, bu da buradaydı. Bunları da bu trainer'ımızın, ben mesela eşim. Bunu altına koyuyoruz. Oyunun sonunda eğer ben 18'im, sen de 18'sen bu tiebreaker. Eşitliği bozuyor bunlar.
Ha, tiebreaker veriyor onlar.
Tabii.
Onun dışında bir artısı yok bize ama.
Onun dışında bir artısı yok. Puan vermiyor.
Neyi altına koyduk?
Sen roket takımısın.
Ben bakın roket takımının sloganını hatırlıyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Bakın, kulağınızı beş açın. Belaya hazır olun. Hem de çifte belaya. Devamı da var da devam biraz karamsar. Burada kalalım o yüzden.
<laughs> Belaya hazır olun.
Hem de çifte belaya.
Dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak için.
İnsanları bir çatı altında toplamak için.
Sevgi ve gerçek belasını kınamak için.
Yıldızların ötesine ulaşmak için.
Jesse!
James.
Roket takımı her zaman ışık hızıyla hareket eder.
Ya teslim ol ya da savaşmaya hazır ol.
Roket takımı. Evet. Onun dışında sıra bize geldiğinde normal Splendor'daki gibi ya 3 farklı renkten böyle token alıyoruz. Bak. Alıyoruz.
Tokenler sanki poker tokeni gibi.
Tokenler şılak şılak.
Tabii. Zaten bu oyunun olayı bu. Yani bu sesi duyacağız.
O sesi duyacağız değil mi? Tavla gibi düşüneceğiz yani.
Şimdi bir de biz 3 kişi oynarken bunlardan 7'şer tane var. 2 tanesini azalttık. Yani burada 5 tane var. Bir de Master Ball var burada.
Evet.
Bu Joker. Diğer şu 5'in yerine geçiyor. Sıra sana gelince ya 3 tane farklı alıyorsun ya 2 tane aynı alıyorsun.
Hı hı.
Ama 2 tane aynı almak istiyorsan burada 4 tane olması lazım. Eğer 3 tane varsa 2 tane buradan o aksiyonu yapabiliyorsun.
Hı hı. Alamıyorum.
Başka bir yerden alıyorsun. Ya da buradan bir Pokemon rezerve ediyoruz. Mesela bu Master Ball'u almanın tek yolu o rezerve yapma aksiyonu.
Hı hı.
Ben bunu sonradan yakalarım falan deyip bunu alıp buradan da topumuzu alıyoruz. Onun dışında bir de şey var.
Bu evrilme için olanı da rezerv edebiliyor muyuz? Evirme.
Rezerve edebilirsin tabii.
Tamam.
Buradan da evrilebilirsin ama evrilme bir aksiyon değil.
Hı.
Turunun sonunda evrilebiliyorsa evriliyor Pokemon'un.
Okey.
Onun dışında da bu tokenlerin limiti de 10. Turunun sonunda 11 tane varsa elinde bir tanesini düşecek.
Okey.
O kısım şeyle aynı. Splendor'la aynı.
Aynen.
Hani bunları alma kısmı bu altın gibi çalışıyor.
18'e tabii.
Evet.
18'e ulaşan direkt kazanmıyor. Mesela ben first player'ım. 18'e ulaştım. Siz herkes eşit tur oynuyor yani.
Hmm.
Öyle bakıyoruz. Bu kadar oyun.
Çok güzel.
Oyunumuz bu.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok hızlı oldu.
Peki şurada en üstte Master'da daha da mı zor açılıyor? Yani bunu mu upgrade ediyoruz?
Şimdi bunlar hiçbir zaman evrilmiyor. Bunlar böyle legendary Pokemon. Bunlar çok feci, çok dehşet Pokemon'lar bunlar.
Bakalım.
Feci kelimesi de içinden geçen feci anladım ben.
Çok yani evet.
Evet.
Ama
Bunlar çok güzel bonuslar veriyor ama bunları yakalayabilmek için bir tane Master Pokemon mutlaka istiyor.
hmm.
Yani bir, mesela burada da bakın burada hepsi bir tane istiyor.
Hmm. Bakalım. Evet.
Bak bunu of.
Oradakilerde puan yok. Morlarda puan da var.
Buradakiler puan, buradakilerde puan yok. Buradakiler daha fazla şey veriyor. Bunlar zaten bak ne kadar şey istiyor bak.
1 3 3 3.
Ya, çok şey istiyor yani.
Çok istiyor ama hep puan var.
Çok şey istiyor.
1 2.
Bak bunlar kuşlar var zaten.
Oo. Ha 1 değil, hep 2
Kuşlar var.
Bak Mewtwo bu Mew, bu Mewtwo'ydu.
puan var.
Evet.
Çok tatlı.
Biraz Splendor'dan farkı aslında şu olmuş. Orada en üstteki seviyeyi hiç master olmadan alabiliyordun sadece resource'larla. Altın isteyen yoktu yani. Ama burada mecburen bir
Hmm.
Evet.
yerden rezerve etmen gerekecek.
Altın bulmak zorunda.
Evet.
Evet.
Oyun bu. Yani bence tema olarak da böyle evrilme falan çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş.
Uyumlu.
Ama yani 10.000 teklif eden varsa satmayı düşünebilirim. Onu da söyleyeyim.
10.000 mi bunun şeyi?
10.000. Hemen al.
Ederi.
Hemen al 10.000.
Ederi.
Ederi 10.000 değil.
Ederi.
Ederi yok.
Nezih'in gönlündeki fiyat.
Ederi alıcı ne verirse. Ederi bu.
Eder.
Oo.
Bir şeyin ederi talep eden kişinin verdiği fiyata bağlıdır. Tabii arzın sabit kaldığı koşullarda.
Ekonomi 101.
One over. Evet, R'siz söylüyorum ki Konya'ya saygılar. Evet.
O zaman görüşmek üzere.
Taş baş. Kat geçem o.
<laughs> Geçeceğim. Oo. <laughs>